Tabii böyle oluyor. Ya sonra Kızılderililer karşımda,
Hı.
kemendimi bir salladım, salladım. Ben, ben hep sallarım zaten. Bir attım, on beşini birden yakaladım. <laughs>
Ne sert pazılarınız var.
Ellenince sertleşen başka yerlerimiz de var.
Ha?
<laughs>
Davetimize şeref vermekle bizi ihya ettiniz. Ee, nasıl, keyfinizden memnun musunuz?
Çok. Lafımı kesme. Tam Kızılderilileri yakalayıp...
Anlıyorum da sizinle özel bir şey görüşmek istiyordum. Ee, beş dakika yazıhaneme geçebilir miyiz acaba?
Olabilir. Özel bir şey görüşecekmiş. Sonra Kızılderililere devam ederim. Sert yerlerimi de gösteririm.
İki milyonluk şu küçük hediyeyi kabul eder misiniz Şaban Bey?
Neye karşılık?
Dostluk ve...
Ve ne?
mahalledeki bütün çıkarlarımızı korumak karşılığı. Bütün gecekondular yıkılacak, yerine böyle blok apartmanlar yapılacak.
Sonra?
Ee, sonra üç milyon lira daha vereceğiz size. Sanırım anlaştık.
Ne derler? Paranın yüzü, validenin gözü. <laughs> Sen ne eşşoğlu eşeksin sen. <laughs>
Anlayamadım beyefendi.
Dükkanındaki bütün malları satın alıyorum. Şöyle fiyatları bir öğrenelim. Kiremitler?
Tane yirmi beş lira.
Biraz kazık on lira.
Ama...
Aması maması yok. Şu çıkma kapılar, pencereler?
E, altı yüz sekiz yüz.
Hayır, yüz iki yüz.
İflas ederim.
İtiraz etme, zabıtayı çağırırım ha. Şu kumlar ne kadar?
E, seksen küreği dört yüz lira.
Ne? Bana bak, sen ya dayak yememişsin ya hesabını bilmiyorsun. Kum bu ya, altın tozu mu? Kumun arabası iki yüz lira.
Ama imkansız, iflas ederim.
Kızdırma. Şikayet edersem seni de kimse kurtaramaz. Muhtar benim, unutma. Güvenlik kuvvetlerini çağırırım ha. Şu biriketler ne kadar?
E, yirmi lira.
Hayır, beş lira.
He, yetti be!
Yetmez. Bundan önce kazıkladıklarına say. Şimdi öp elimi, barışalım. Öp ulan! Önce ağzını sil bakayım. Siktir git lan. Sevgili vatandaşlar, bir hayırsever yıkılan kondularınızı yeniden yapmak, harap olanlarını onarmak için malzeme almak üzere iki milyon lira verdi. Ben de o parayla sizlere inşaat malzemesi aldım. Yıkılan evleriniz yeniden yapılacak.
Yalnız bir şartım var. Mahallemizde okul yok. Çoluk çocuk ta uzaklara okumak için gidiyor. Perişan oluyor. Bir okul yapacağız. El birliğiyle bütün vatandaşlar yeni okul inşaatında bedava çalışacaklar. Kabul mü? Buyurun. Kimin ne ihtiyacı varsa gelip alsın.
Sağ olasın aslanım. Ver elini öpeyim.
Aman ana ben öpeyim, yapma.
Sağ ol.
Okulun kiremitleri yüklendi mi?
Sayende yüklendi, Allah razı olsun.
Ne oluyor ya?
Sen adi, yalancı, dolandırıcı, suratına tükürülecek bir...
Alırım ayağımın altına.
Bu haydut dün gece babamla anlaştı. Evlerinizden atılmanız için sizleri de sattı. Tam iki milyon lira rüşvet aldı. Yalan mı?
Doğru. Ama o parayla evleri yıkılan insanlara evlerini yapmaları için gerekli bütün malzemeleri aldım.
Anlamadım.
Anlarsın. Daha bitmedi. O parayla daha neler yapılıyor gel gör.
E, e, nereye götürüyorsun?
Gel bakayım. Yürü diyorum.
Bırak beni! E,
Yürü. Bak burada ne yapılıyor biliyor musun?
niye kazıyorlar öyle?
Babanın milyonlarına mezar. Okul inşaat temeli.
Seni yanlış anlamışım, affet. Hayatımda gördüğüm en kuvvetli, en namuslu, en şeker erkek sensin.
Dur. Dur kız, ayıp oluyor ama.
Ayıbı filan yok bu işin, affet beni ne olur.
Kız bakıyorlar, kendine gel. Bana bak, huylanıyorum ha. Herkesin içinde yatırırım ha. Dur kız, ah fena oluyor. Ah.
Seni anlamak gerçekten zor. Çok garip bir insansın.
Garip kuşun yuvasını Allah yapar.
Yaptıkların çok güzel, iyi şeyler. Ama bütün bunları niçin, neden yapıyorsun?
Kovboylar iyilik yapmayı sever. Vahşi batının kanunu böyle. Atımla gezerim, iyiyi severim, kötüyü ezerim. <laughs>
Şapkanı neden çıkardın? Giysene. Sana çok yakışıyor.
Yakışıyor değil mi?
Hem de çok.
İyi mi?
Evet.
Vahşi batının bütün kızları da öyle diyor. <laughs> Ah. Kötü oluyorum, fena şeyler.
Ne gülüyorsun kızım kendi kendine? Çıldırdın mı sen?
Hayır, çıldırmadım. Hani Şaban'a gece konduları yıktırsın diye verdiğiniz iki milyon var ya!
Ee, ne olmuş?
O parayla yıkılan evlerin yerine yenisini yaptırıyor. Hem de senin arsalarının üzerine.
Neler saçmalıyorsun sen?
Dahası da var. Mahalleye bir de ilkokul yaptırıyor. Çok komik değil mi?
Olamaz.
Beni istemişsin abi. Emret.
Ne yapacaksan yap, bu Şaban denen adamı ortadan kaldır Cabbar. Anladın mı? Ortadan kaldır!
Baş üstüne abi.
Yalnız dikkatli ol. İşe kaza süsü ver.
Tamam abi, merak etme.
Ulan Şaban! Bana kazık atmak nasıl olurmuş, şimdi gör bakalım.
Şu yolları da bir asfaltlayalım artık.
Tamam abi, belediyeye müracaat ederiz.
Evelallah okul inşaatı da yakında bitiyor.
Bitiyor abi.
Allah senden razı olsun. Sayende çoluk çocuk perişanlıktan kurtulacak.
Aa, şu filme bak. Arizona kumarbazı. <laughs> Tanırım bu çocuğu, iyi oğlandır.
Tamam abi, tam zamanı.
Gözle!
Bu filmi gördüm, çok cesur oğlan.
Senden iyi olmasın abi.
İmkanı yok. Batı'da benden hızlısı yoktur.
Kimse senin eline su dökemez.
Şu kamyona bakın!
Deli mi ne?
Freni patlamış galiba, üstümüze geliyor. Kaçalım! Kaçın!
Kaçalım!
Kovboylar kaçmaz. Allah ah!
Aa! Allah Allah, o neydi ya? Magirus mu geçti? Dikkat etsene ulan!
Allah kahretsin, ölmedi. Herif yedi canlı be, gazla kaçalım.
Mucize bu.
Nasıl kurtuldu hayret?
Vallahi mucize.
Balıklama bir uçuş, Allah!
Senin abiden dikilir muhtar.
Cesaret dediğin böyle olur.
Küçük bir kovboy numarasıydı.
Yazıklar olsun size! Bir salağın hakkından gelemediniz.
Vallahi anlayamadım beyefendi. Koskoca kamyonla üzerinden geçtim, herif gene lastik top gibi ayağa fırladı.
Para istiyorsanız para! Bu adam ortadan kalkacak!
Yarın başka numara deneriz. Hiç merak etmeyin beyefendi. Yürü. Tamam, Şaban'ın işi bitti artık. Bu sefer onu Allah bile kurtaramaz.
Saatli bombayı nereye yerleştirdin?
İpragaz tüplerinin üstüne.
Biraz sonra Şaban'ın parçası kalmayacak.
Bu ocakçı da her gün geç kalıyor. Kovacağım iti, şu hale bak. Her taraf pislik içinde, rezillik. Bu ses de ne? Aa! Çaydan ses geliyor. Tabi taze çay kıpırdıyor. Bu çayın içinde hayat var. Dur şimdi pişireceğim seni. Acele etme lan, dur.
Ne kadar kaldı?
Tam bir dakika abi.
Demek ki bir dakika sonra Şaban fezada astronot. <laughs>
Ya anladık. Taze çaysın, pişireceğim seni. Bekle su kaynasın, acele etme. Ulan amma sabırsızsın, dur.
Ne kadar kaldı?
Kırk beş saniye abi.
Ya hiç susmuyor. Daha su yeni kaynadı oğlum. Tövbe estağfurullah.
Ulan yanlış mı ayarladın, ne yaptın?
Daha on saniye var abi.
Patla be, patla!
Ee, kafam şişti be. Ben şimdi senin... Astır ulan.
Aa, patladı. <laughs> Çay patladı ya.
Nasıl? Gene mi beceremediniz? Ha, söyleyin!
Sen ne diyorsun abi? O bomba ile kahve havaya uçardı. Ama herif iyi saatte olsunlara karışmış. Kaldırdı bombayı, bize attı.
Çarpılacağız sonunda. Buna el kaldıran çarpılır abi.
Adamların yarısı hastanede. Biz bu işte yokuz abi.
Allah belanızı versin! Bir işi halledemediniz. Ah, Mardinli burada olacaktı. Defolun! Gözüm görmesin sizi! Defolun! Alo? Acele Hollanda'ya telex çekin. Mardinli ilk uçakla derhal gelecek!
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. Yasam. Yasam. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özünden. Özünden. Çok sevmektir. Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Varlığın. Varlığın. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ey bugünü sağlayan. Ey bugünü sağlayan. Ulu Atatürk. Ulu Atatürk. Aşkta. Kurduğun ülkede. Gösterdiğin amaçla. Gösterdiğin amaçla. Hiç durmadan yürüyeceğimi.
Canan! Ne işin vardı o herifin yanında? Nedir bu rezalet?
Sizin rezaletlerinizin yanında pek hafif kalmıyor mu babacığım? Yaptıklarınızdan utanıyorum.
Utandığın işlerin parasını yiyorsun ama. Giydiğin elbiseler, kürkler, altındaki araba... hepsi o paralarla alındı.
Hepsi yerin dibine bassın. Bundan sonra hiçbirini istemiyorum.
Ne işin vardı o köpeğin yanında?
Köpek senin adamların baba. Senin parana uşaklık, katillik edenlerin. Şaban temiz yürekli, gerçek bir halk kahramanı.
Sus!
Susmayacağım! Öldürsen de seviyorum Şaban'ı. Evleneceğim onunla.
Ne? Ne? Çıldırdın mı sen? Sen Cem'le evleneceksin.
Ölürüm de evlenmem.
Hem de Yıldırım nikahınla evleneceksin. Aksi halde o gecekondu mahallesine ellerimle benzin döküp yakar, yerle bir ederim. Anladın mı? O kadar!
Ne var ya o? Nedir bu telaşınız? Niye susuyorsunuz? Bir felaket mi oldu? Yahu Beşiktaş'ın yenilmesine alıştık. Fener desen önüne gelen yener. Galatasaray bu sene pek nanay. Başka? Zama kuyruğa şerbetlendik. Geriye ne felaket kaldı?
Daha kötü. Şu evlenme ilanına bak.
Canan nasıl evlenir ya?
Olmaz böyle dava. Bu züppe oğlan senin yavukluğunu nasıl elinden alır?
Babası zorlamıştır.
Para bu, her şeyi yaptırır.
Şaban abi, sen vahşi batının aslan kovboyusun.
Öyleyim değil mi?
Göster ringoluğunu.
Göstereyim.
Asıl çifte tabancana.
Asıldım.
Bas nikah.
Bastım.
Ortada ne düğün kalır ne damat.
Kalmaz değil mi?
Kalmaz, kalmaz Şaban.
At, avrat, silah be abi. Yiğidin elinden nasıl alınır?
Atımı getirin.
Daha giyinmedin mi?
Affet baba, yapamayacağım.
Ne demek yapamayacağım? Deli etme adamı! Nikah memuru hazır, davetliler seni bekliyor! Tak şunu kafana!
Bu çiftin evlenmesine bir itirazı olan var mı?
Var!
Ah, geleceğini biliyordum.
Canan benden başkasıyla evlenemez. Değil mi kız?
Tabii evlenemem. Aslan kovboyum, Şaban'ım benim. Canım!
Bir dakika. Tut şu silahları, kızını kaçırıyorum. Olur mu lan ahzen? <laughs> John Wayne amcam kızı nasıl kaçırmıştı? Seni de öyle kaçıracağım. Gel bakayım. Of, amma ağır mısın be? Bana bakın, peşimden gelen olursa vururum ha. Yürü kız.
Ne? O mu vurmuş yedi bela Recep'li adamlarını? Benim leşlere sahip çıkıp aklı sıra nam mı salıyor?
O kadar olsa iyi. Mardinli benden korktu da kaçtı diyormuş. Beş paralık etti namını.
Bizi de dolandırdı, tam iki milyon.
O para senin hakkındı. Evet, benim kızımı, senin de namını çaldı.
Ay! Ulan seni paramparça etmezsem bana da Mardinli demesinler. Yedim ulan seni sahtekar it! Allah!
Yeter, yeter! Çok teşekkür ederiz. Ama artık tadında bırakın. Bunu hep böyle oynayacak mıyız? Bizim de işimiz var değil mi? Müsaadenizle.
Daha yeni başladık.
Aman! Allah! Oh oh! Aman yarabbim! Allah!
Haydi Şaban!
Ee, yeter be! Biz ne zaman halvet olacağız? Yürü kız! Peşimizden geleni vururum vallahi! Bastır Şaban!
Ne oluyor be? Basıldık.
Çık ulan dışarı şunun bunun çocuğu! Mardinli geldi! Hey!
Eyvah, Mardinli. Ne bok yiyeceğiz?
Ulan Şaban denen dürzü! Ulan sahtekar it! Çık dışarı dedim ulan!
<laughs> Bu başka Şaban'dan bahsediyor. Benden bahsetmiyor. Biz işimize bakalım. Gel canım. Allah, gel bakmayalım, kaçalım. Oh, yürü.
Nerede kabadayılığın ulan? Meydanı boş mu buldun it? İn ulan aşağı! Yoksa gelir orada zımbalarım seni! Eşşoğlu eşek!
<laughs> Sarhoş zavallı. Yoksa ayıkken benden ödü kopar.
Küfür ediyor ama.
Olabilir, terbiyesizin teki. Allah!
Ayt ulan in be! İn ulan! Yedi bela Recep'i vurmak kim sen kim? Namımı çalıp ün mü yaptın? Sahtekar! Yedi bela Recep'i ben vurdum ben!
Demek yedi belayı sen öldürmedin. Demek o gönül verdiğim gerçek kahraman sen değilsin. Sümsük! Ben de seni adam sanmıştım.
<laughs> Şey... Ben adam değil, kovboyum. <laughs>
Öyleyse çık göster kovboyluğunu! Herkesin umudusun. Çıkmaz kaçarsan babam kazanır. Yıktırır bütün konduları. Hadi çık, göster erkekliğini.
Neredesin ulan?
Göstereyim değil mi?
Tabii, hadi git.
Göstere...
Bula bula bu ıslak sıçanı mı buldunuz ulan kurtarıcı diye? Şimdi yedi seceresine düz gittim, ses yok!
Ehi, amico, c'è Sabata. Hai chiuso.
Yapma, bana, bana bak!
Kaçarsın değil mi? Şimdi yedim seni ulan!
Hala peşimde. A Ringo zor durumda. Ne yapacağım ya? Şu silahımı bir çekebilsem. Peşimde geliyor. Ah. Allah!
Ringo şaşırmış durumda. Allah! Bir siper bulmalıyım kendime, ha?
Dünyanın öbür ucuna gitsen yakalayacağım seni! Ölümün benim elimden olacak!
<laughs> Ne haber lan? Allah!
Aslan Şaban!
Nasıl geçirdim kurtulamazsın ya?
Kovboyum benim, canım sevgilim, Aslan Şaban'ım!
Tezahürat istemez. Durun, tezahürat istemez. Bu iş bitti. Sonun geldi artık.
Dur diyorum! At elinden silahını!
Atabilirim de atmayabilirim de. Atayım mı?
At canım.
Peki Canan.
Biliyoruz. Her şeyden haberimiz var. Yakalayın Mardinli'yi.
Ne haber Mardinli? Aa, esas suçlu kaçıyor, durdurun!
Durdurun şu arabayı! Beyden bir şikayetiniz mi var?
Yok ama duruma göre değişebilir.
Ama şey...
Sesini çıkarma, çevirdiğin dolapları anlatırım ha.
Şey bir dakika bak.
Sus!
Peki.
Muhteşem Bey, bizim mahallenin bütün yollarını yaptırmak için gelmişti, değil mi?
Ha? Ne? Ne dedin?
Anlatayım mı bildiklerimi?
Evet efendim, evet, bütün herkes şahit, <laughs> yolları yaptıracağım.
Bu kadarla bitse iyi. Muhteşem kanser yaptırmak istiyor.
Ne? A Aman damat, ne yapıyorsun?
Ee, biz de kabul ediyoruz. Anlatırım ha.
Evet, evet, bir de dispanser yaptırıyorum. Herkes şahit olsun. Dispanser.
Bir müjdemiz daha var.
Yeter Allah aşkına.
Beyefendi, gecekonduların tapularını halka dağıtacaklar.
Yapma, ayağının altını öpeyim, yapma.
Anlatırım ha.
Peki, peki. Tapuları da dağıtıyorum.
Ee, yeter artık. Bize müsaade, gecikmeyelim. Bizim işimiz var. Uğraşamam seninle. Yürü kız.